Herkese merhabalar sevgili boğa burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklanarak istediğin tüm dileklerini ve niyetlerini şöyle bir sesli bir şekilde söyle. Doğa enerjini alsın diyelim ve istediğin her şeyi 40 defa söylemeyi de lütfen unutmayalım. Hadi bakalım, eğer tüm niyetlerini söylediysen şöyle senin için neyse halin çıksın falan dediğim fincanını açmak istiyorum. Bakın biraz zor açıldı. İnşallah dileklerinizin tutması dileğiyle diyelim. Şöyle bir gösterelim sizlere de. Arkadaşlar fincanınızın içerisini şöyle bir yoklayın. Sizin için evet gösteriyorum. Evet, hazırsak başlayalım arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca bakalım. Arkadaşlar elinizde şöyle havlu almışsınız. Havluyu böyle kolunuza doğru aşağı doğru sarkıtıyorsunuz. Bu kadar uzun zamandır, yaklaşık bir senedir video çekiyorum. İlk defa bunu görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada havlunun altında bir şey gizliyor olabilirsiniz. Birine gizliden bir şey verebiliyor olabilirsiniz. Şimdi burada arkanızda da 4 ve 2 rakamı var sevgili dostlarım. İkisini ikiye bölmüşsünüz. İkisi de çift rakamlı sayılar güzel, bolluğu, bereketi gösterir. Ayrıca 4 dörtgeni yani hava elementlerini temsil eder. Bu da hayata kendinizi kazandırmayı gösterir. 2 de şudur, birken 2 olmayı gösterir. Yani evlilik ya da nişan gibi durumlar olabilir diyor bizlere. Havlunun altından bir şey vermenizde demek ki evlilik hayatınızda karşınızdaki insanın istekleri doğrultusunda bir şeyleri kimseye göstertmeden bir şeyleri yapmayı gösterir sevgili dostlarım. Hani birileri kızıyordur, aman şunu yapma, aman isteği çok, şunu şu olmasın ya da evlilik hayatınız içerisinde eşinize yaptığınız hediyeler ya da aldığınız şeyler ki Boğa burcu gerçekten çok güzel sever ve bu şekilde hediyeler almayı, karşındaki sevdiği insanlara bir şeyler yapmayı çok çok sever. Onların mutluluklarıyla mutlu olan burçlardan bir tanesidir. Duygularından emin olabilirsiniz. O yüzden burada hani kişiye kimseye göstermeden ona ihtişamlı hediyeler ya da güzel şeyler alabilirsiniz gibi havluyu kapatma durumu da olabilir. Kimse görmesin ama sana bunu aldım dermiş gibi. Şimdi arkadaşlar eğilmişsiniz. Bakın birine öyle bir yol gösteriyorsunuz ki bakın diğerine böyle sırtından itiyorsunuz ki hadi git bu işi yapabilirsin dermiş gibi birine destek veriyorsunuz ya da siz bu konuda destek görülmek istiyor olabilirsiniz. Karşınızda 3 kişi var. 3 kişiden dolayı şöyle bir durağan yaşamışsınız. İkisi erkek biri kadın olmak üzere karşınızda set kurmuşlar ama Diğer tarafta birisi diyor ki sen bu insanları geçebilirsin. Bu insanları çok fazla düşünme. Yoluna devam edebilirsin. Belki eşiniz, belki ailenizden bir kişi olabilir, iş ortaklarınızdan birisi olabilir, iş hayatınızdan iş arkadaşlarınız olabilir. Ama burada destek görülen bir konuda inşallah 3 kişiyi böyle bir geçeceksiniz. Bowling oynar gibi top attınız ve diğerleri düştü. Siz ilerleyip yolunuza bakacaksınız gibi görünüyor sevgili dostlarım. Set kurabilirler, blokajlar kurabilirler ama önemli değil. Boğa burcu her şeyi başaracaktır. Önemli olan siz kendinizi o cesareti bulmanız sevgili boğalar. Ve arkadaşlar bakın gerçekten de şimdi bir evlilik var. Evlilik içerisinde bakın evli boğa burçları için söylüyorum. İki kişi dışarıdan çok fazla müdahale olduğunu görüyorum. İki kişinin dışarıdan çok fazla müdahale olup evlilik içerisinde bir kişinin fena halde üzülmesi boğa burcunu etkilemiş gibi görünüyor. Boğa burcunun da artık bir seçim yapması gerektiği görülüyor. İki düşünce arasında kalmış olduğu görünüyor. Bakın iki tane madde var. Burada eşinizle beraber konuşmanız ve karşıda iki kişi görüyor musunuz sevgili dostlarım? İşte burada bana diyor ki iki düşünce arasında kalabilirsiniz. Artık bir karar vereceksiniz. Doğru karar sizi doğru yerlere ulaştıracak gibi görünüyor. Siz evlilik hayatınızı seçeceksiniz gibi görünmüş. Çünkü dışarıdaki insanlar zaten dış kapının dış mandalı. Bakın evlilik sadece çocuk, eş. Yani budur. Bunun dışına çıkılamaz. Herkes diyor ki evet biz aileyle evleniyoruz şöyle de böyle de. Arkadaşlar evet bu olabilir. Kimseyi sevmek zorunda değiliz ama saygı duymak zorundayız. Ya da birileri bir şey mi söylüyor? Görmezden gelin ya, yokmuş gibi davranın. Bırakın zaten sizi ilgilendirmeyen konularda ya da sizi çok fazla etkiliyorsa, üzüyorsa en iyisi bunu yapmak. Sonra boş verin kim ne demiş, kim ne yapmış. Ondan sonra çok fazla sevmiyorsanız, sevmediğiniz insanı takmazsınız zaten. Sevdiğiniz insanı biraz takarsınız ama sevgili boğa burçları maalesef bu konuda kafasına çok fazla düşünceleri eviren çeviren insanlardan bir tanesi, dışarıya yansıtmaz ama içten çok fazla yaşayan birisi. O yüzden lütfen içinizi paylaşacak biriyle paylaşacak dost, arkadaş, eş bulun lütfen ve beraber bu yolda kendinizi ilerletmeye çalışın. Ve sevgili dostlarım burada uçan balık görüyorum. Uçan balık inşallah nasibiniz, kısmetiniz size ve büyük de bir kısmet gerçekten. Nasip kısmet size böyle bir anda uçarak gelecek diyor. Çok harika gibi görünüyor sevgili dostum. Bir de piramit görüyorum. Şimdi piramit gizemliliği anlatır burada. Gizemli birini çözmeye çalışıyorsunuz diyor. Burada size birisi Duygularını çok fazla gizli tutuyor ama hani böyle cilvesi, işvesi sizi etkiliyor gibi görünüyor. O yüzden birilerinden etkilenebilirsiniz sevgili dostlarım. İşvesi, cilvesi gerçekten gizemli görünen bir kişiyi çözmekle uğraşabilirsiniz. Bu konuda biraz sıkılıyor olabilirsiniz. Yani böyle sürekli ben seni çözmek zorunda kalıyorum diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ama neticede hoşunuza gidecek bu tavırlar gibi görünüyor. Eril dişil enerjinizi arttırabilir. Bu arada ne diyor burada? Evet. Şimdi arkadaşlar iki tane boyut kapınız var diyebilirim. İki tane kapı ard arda açılmış bir şekilde görünüyor. Şimdi sizin hayatınızda iki kapı açılacak. Bu da iki kapı size gerçekten uğurlu olacak. Belki aile, belki iş konularında kapılar sizlere açılabilir. Yani bunu nasıl diyorum? Birincisi evlilik kapısı olabilir. İkinci kapıda iş hayatı, iş kurma, ortaklık kurma gibi durumlar gerçekleşebilir. Bu da size iki boyut kapısı gibi göstermiş olabilir. Bu kapıyı açtıktan sonra inşallah hayatınızda güzel şeylerin var olacağını söyleyebilirim. Güzel şeyler size daha iyi niteliklerde gelebilir. Sizleri daha iyi yerlere getirebilir sevgili boğa burçları. Evet. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, bu arada birinin belinden şöyle sıkıca bir kavramışsınız. Kendinize doğru çektiğinizi görüyorum. Hızla çekiyorsunuz bir de. Böyle bir durum yaşanıyor. Bunu kime yaparsınız? Eşinize yaparsınız. İşte ne bileyim sevgilidir, nişanlıdır. Böyle bir insana belden tutarsın. Çünkü belden tutmak romantizmi, işte daha romantik bir anı simgeler bizlere. İşte siz de belden tutmuşsunuz. Böyle sevginizi, aşkınızı anlatacağınız durumlar gelebilir ya da hoşlandığınız bir kişiye açılabilirsiniz. Zaten herkes seven sevdiğine bence söylesin derler ya. İşte siz de bence de söyleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada bir yağı boca ettiğinizi görüyorum. Böyle yokuş aşağı, yokuş aşağı bir yola bildiğiniz yağ döküyorsunuz. Bu da sizin çıkışlarınızı engelleyebilecek durumlardan birisi olabilir. Ben rahat bir şekilde çıktım, rahat bir şekilde inebilirim mi diyorsunuz artık. Yani burada biraz yolunuza kendiniz de engel oluyor olabilirsiniz. Bakın yukarıya doğru çıkarken artık niyet edip de aman bu olmadı, aman şu olmadı gibi mi düşünüp de kendinizi aşağıya doğru iteliyorsunuz? Yani bu durumda olabilir, zorlanıyor olabilirsiniz. Bu yokuşu çıkmakta zorlanıyorum, geri dönüyorum da diyebilirsiniz.
Evet, bazen zorluklar çıkabilir, olur ama zorluklar bizler içindir, başarabilmemiz içindir. Önemli olan ne yapacağız? Bunları daha fazla zorlaştırmayacağız. Enerjilerimizi daha fazla kötüye yormayacağız, öyle değil mi? Kötüye yordukça ne olur? Daha da durum çıkmaz hale gelir. Şimdi sevgili dostlarım şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bakın size bir emek veriyorum. Burada emeğimin karşılığı olarak sizden alma verme dengesini koruyarak kanalıma abone olmanızı ve yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlarım. Sizler de lütfen bu şekilde bana destek olup emeklerimin karşılığını verirseniz çok çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden aşağıda teşekkürler butonu var. Teşekkürler butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdi bir şeyin üzerine, bir kütüğün üzerine oturmuş bekliyorsunuz. Yanınızda da bir paket var sevgili dostlarım. Şimdi bu pakete bakıyorsunuz. Bu paket sizin geçmişinizle alakalı ya da geçmişinizi kurcalayan bir aletle alakalı durum olabilir. Buna bakıp düşündüğünüzü görüyorum ya da geçmişinizden gelen bir parça, bir alet, bir şey de olabilir. Sizin geçmişinizi düşünmenizi sağlayacak bir şey. Bazen böyle etrafımızda olup biteni görmeyiz ama sonrasında karşımıza çıkan bir madde, bir cisim bizi geçmişimizle alakalı çok fazla düşündürebilir. İşte sizin de karşınıza öyle bir şey çıkıyor ki o paketi yanınıza koymuşsunuz. Düşünüp duruyorsunuz. Burada çok düşünceli görüyorum sizi. Lütfen bu konuda çok fazla kendinizi hırpalamayın sevgili dostlarım. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, dizinizin dibine şöyle bir kaplumbağayı almış oturtmuşsunuz. İşlerim çok yavaş gidiyor. Her şey durağan bir şekilde gelmiş duruyor diyebilirsiniz. Ama bu işlerinizin neden yavaş ya da her şeyiniz neden yavaş gidiyor biliyor musunuz? Şu kedi yüzünden. Şu kedi, bakın at yazıyor burada da, gördünüz mü? Şu kedi yüzünden işte her şeyiniz durağan ilerliyor. İlişkileriniz, eğitim hayatınız, belki iş hayatınız. Yani burada o kadar çok etkiliyor ki uzaktan da olsa size kötü enerji yaydığını gösteriyor. Çünkü kara kedi olarak görüyorum. Yanında da at yazması, artık bunu at. Yani bu kişi, bu sana iyi gelmiyor, artık bunu at demiş. O yüzden ne yapacaksınız siz de? Kenara bırakacaksınız artık daha fazla ki sizi engellemesin, size kötü gelmesin. Bir de arkadaşlar isminize veya soy isminizde Bursa'nın B'si varsa 4 vakit içerisinde, bakın 4 vakit diyorum sizlere, 4'ü 14'ü 24'ü olabilir, 4 ay sonra olabilir. Burada siyah bir aracın alımı, yüksek siyah jip tarzında bir aracın alımı var. İnşallah belki alım satım işleri olacaktır. Buradan gelen kar payıyla bir araba alacaksınızdır. Gerçi artık böyle şeyler pek mümkün olmuyor. Her şeyin fiyatı uçmuş gitmiş vaziyette ama Allah sizlere nasip etsin inşallah diyorum. Olur, yaparsak olur, çalışırsak olur. Siz de inşallah bu araca sahip olacaksınız gibi görünüyor. Allah'ım kazasız belasız binmeyi nasip etsin diyelim. Bir de arkadaşlar bakın, iletişimsel konuda şu aralar böyle kopukluklar yaşıyorsunuz. İletişimleri çok çabuk hızlı bir şekilde koparıyor olabilirsiniz diyor burada. Bu da işte artık kendi düzenimi oluşturmak istiyorum. Çünkü kendimde artık problemler, daha fazla problemler yaşamak istemiyorum. Bazı iletişimlerde kopmalar yaşıyor ya da bazı iletişimleri koparmak istiyorum diyebilirsin. Bu arada bir iş sahibi olacaksınız. Yani bir işe gireceksiniz. Bu işte kalıcı bir şekilde girebilirsiniz. Hoşunuza giden ya da işsiz bir boğa burcuysanız yeni bir iş bulumunda bu iş bana iyi geldi diyebilir ve burada kalıcı bir şekilde durabilirsiniz diyor sevgili dostlarım. Bir de ateş yakmışsınız. 3 kişi ateşin etrafında durduğunuzu görüyorum. Ateşte elinizi ısıtmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir şeyin nasibinden şöyle ufak ufak yararlanacağınızı, daha sonra daha da büyüyeceğini gösterir. Burada inşallah 3 kişi birden bir konuda nasipleneceğinizi, aranızda pay edeceğinizi gösterir. Bir miras davası da olabilir. Bir aranızda pay edebilirsiniz. Şimdi bir sofra bezini silkeliyorsunuz. Şöyle bir diyorsunuz ki kırıntılar çeksin gitsin, kalbimdeki kırıntıları şöyle bir silkeliyorum. Çeksin gitsin, tertemiz bir şekilde kalsın. Benimle beraber artık daha iyi şeyler olsun diye hayatınızdaki kötü şeyleri artık silkeliyorsunuz diyor. Hadi bakalım, şu an yenilenme dönemindesiniz. İnşallah yenilenecek daha iyi şeylerle yolunuza, bahtınıza güzel şeyler çıkararak yolunuza devam edeceksiniz. Kaderimiz avuç içinde. Önemli olan nasıl gittiğine bakabilmektir. Nasıl tutabildiğimiz önemlidir. O yüzden ne yapacağız sevgili dostlarım? Kaderimize sımsıkı şöyle bir yumruğumuza gizleyerek sağlam bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi kartlarımı da şöyle bir açtım ki arkadaşlar. Şimdi değişimlerin elçisi sizinle beraber olmuş. Değişim içerisinde olacaksınız derken değişim kartım bana kendini göstermiş. Kendinizi bir sır perdesi içerisine, sırlara karıştırabilirsiniz. Çünkü kimsenin görmesini istemiyorsunuz. Ben herkese her şeyi yapıyorum ama onlar o kupaları deviriyorlar. Herkese bir kupa veriyorum. O kupaları insanlar deviriyorlar. Özellikle bakın en üst tepeye koyduğunuz iki tane kupa sizi biraz böyle zorlamış gibi görünüyor. Siz de diyorsunuz ki bak artık bir seçim yapmışsınız. Elinize aldığınız tek bir seçimle yolunuza devam ediyorsunuz. Siz artık benim arkamdasınız. Ben daha fazla sizinle uğraşamam demişsiniz ve arkaya arkaya doğru döndüğünüzü görüyorum sevgili dostlarım. Ve burada Evet ve burada arkadaşlar bakın bir rahatlık içerisinde olduğunuzu görüyorum. Düşüncelerimi astım. Düşüncelerimi bir yerlere astım. Artık kafamın rahat olmasını istiyorum. Kafamda rahatlıklar, hatta hayatımda da rahatlıklar yaşamak istiyorum diyorsunuz. Parasal mevzularla alakalı biraz düşünceli içerisinde olabilirsiniz. Koltuğunuzun altına parayı almanız, parasal konularla alakalı bir şeyler yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu konuda biraz böyle hani derler ya, bir şeyler yapabilmek için birikim olmak şart. Siz de o birikimi sağlamaya çalışıyorsunuz. Belli ki bu konuda da biraz düşünceli olarak görüyorum sizi. Düşünceli görünüyorsunuz sevgili boğa burçları. Hemen hemen devam edelim. Haleti ruhiye kartlarımla sizlere devam edeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Bakalım burada bana ne diyecek? Evet, zaman kartım çıktı. Doğru zamanı bekliyor olabilirsiniz. Çünkü bazı şeyleri zamanın akışına bırakmışsınız. Zamana ihtiyaç olduğunuz bazı durumlar, düşünceler var. Düşüneceğim ve zamanında da karar vereceğim diyorsunuz. Ve bu konuda size iyi sağlık geliyor. Kökleri sağlam bir birliktelik istiyor olabilirsiniz. Bu yüzden zamana ihtiyacınız olabilir. Çünkü kuvvetli bir aile bağına ihtiyacınız var. Benim eksik yanım aileydi diyorsunuz ve ben bunu tamamlamak istiyorum diyorsunuz. Belki işte dedim ya, ya evleneceksiniz, kendinize bir aile kuracaksınız ya da kendi ailenizde yeniden köklenme durumları olabilir. Ve yönümü kaybettim, kendimi arıyorum ve doğru yolu bulmak için yönümü seçmeye çalışıyorum diyorsun sevgili dostum. Pusula sana bu yüzden çıkmış olarak görünüyor. Kendi pusulamda kendi yönümü bulmaya çalışıp o pusula içerisinde, o yön içerisinde doğru kararlar almak istiyorum diyebilirsin. Ve kafa dinlemek istiyor. Belki seyahatleri, iş seyahatlerine çıkabilirsiniz. Uzak mesafelerde gidebilirsiniz. Uzak mesafelere gidebilirsiniz. Birilerini ziyaret edebilirsiniz. Yer değişikliği, uzaklara gitme isteği olabilir içinizde. Son zamanlar içinde böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şöyle bir gideyim de kafam rahatlasın, kafam yerine gelsin diyebilirsin sevgili dostlarım. Çünkü kafanız karman çorman olmuş son zamanlarda, bir çorba gibi olmuş gerçekten. İnşallah bunlarda şöyle bir kafanızı dinleyeceksiniz ve bağışlamanın gücü sizinle beraber. Başkalarını ve kendini affedersen Huzurlu ve dingin bir yaşam kapısını elbette ki aralayabilirsin. Çünkü ne kadar başkalarıyla konuşmak istemesen de içinde onları affet, bırak gitsin. Sonrasında ne olur biliyor musun? Orta yol bulunduğunda her şey dengeye ulaşır ve artık ikililik kesinlikle senin için olmayacaktır. Ve sonunda korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sıralıyorsun ve sınırlandırıyorsun. Bir şeylerden korkma. Cesaret senin için, Boğa burcu demek cesaret demektir. O yüzden sen de cesaretini toplayıp artık doğru yolu bulup doğru şeyler yapman gerekir. Ve sen bu konu içerisinde ikilikleri bırakıp tek bir yolda, tek bir celsede işleri halledebilirsin. Peki işaret kartım sana neleri söylüyor? Matem ve ayrılık diyor. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha da iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Matemler, ayrılıklar bizimle olabilir. Bakın çok yeni kayıplar verdik biz de. Yani inanın bir hafta içerisinde 3 cenaze gördüm bakın. Bir hafta içerisinde 3 değil 4 cenaze gördüm. Çok özür dilerim ve hepsi de yakınımızdı. Ve biliyorsunuz ki bu süre zarfında da video atmadım sevgili dostlarım. Bir süre matem sürdürdüm. Matemler bizim için olabilir ama hala hazırda, hala hayatımıza devam etmemiz gerekir. Çünkü hayat bizim için yazılmış bir kader gibidir. O yüzden ne yapacağız? Bu hayat içerisinde olabildiğince iyi şeyler bırakmaya çalışacağız. Çocuklarımız için, evlatlarımız için, birileri için, belki eşimiz için. Yani o yüzden lütfen artık matemi bırakıp, ayrılıkları bırakıp yolumuza bakma zamanı gelmiştir. Yenilenmemiz lazım. İşte ego çıkmış sevgili dostlarım. Egonu yanlış kullanıyorsun diyor. Ego her zaman kötü bir şey değildir. Ego, id, süperego gibi şeyler bir buzdağı gibidir. Önemli olan egoyu doğru kullanabilmektir. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seçmen lazım. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Mistik konulara önem ver. Biraz dualara önem ver. Dualarla iç içe ol diyor. Ve sonunda ne olacak biliyor musun? Gün ışığı seninle. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi olacaksın.
O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan asla vazgeçmez. Yaşama sevincini bu yüzden diri tut ki hayat sana güzellikleri şöyle bir güzel şekilde getirsin. Ve sevgili boğalar, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Her şey her daim sizinle, güzelliklerle ve mutluluklarla olmaya devam etsin inşallah diyorum. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyeceğiz. Nerede? Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.